Selam gençler, ben Yıldız Hoca. Konumuz logaritma tabii ki ve logaritmada denklemler. Şimdi ilk başta bildiğimiz şeyleri yazdım sizlere. Biz bunları ilk logaritma konusunu gördüğümüzde biliyorduk. Yani böyle bir denklem gelirse logaritmanın en temel kuralından, yani neydendi? iki üzeri üç eşittir x artı birden yapacağız. Hatırlatayım. Log a tabanında b eşittir x ise tabanı hiç ellemiyorduk. Taban aynı kalıyordu. Üstüne bunu yazıyorduk ve eşittir b diyorduk. Bu kuralı tabii ki böyle sorularda da kullanabilirsiniz. Denklem demesi bir şey değiştirmez. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şimdi bakın iki taban aynı kaldı. Üstüne üç eşittir x artı bir. E, iki üzeri üç sekiz hacı artı bir. Artı biri şutladın. Eksi bir geçti. X eşittir yedi. Bitti. Aynısını biraz uzun işlemli olsa da bunda yapıyorum. Bak tabanı sabit bırak. Üstüne bunu yaz. Eşit. Şuradakini aynen yaz. Burayı ellemedik daha. Tamam. E, üç üzeri sıfır bir. Log iki tabanında log x tamam. Eşit. Devam edelim. Eşit demeyeyim de ise diyeyim. Bakın tabanı sabit bırak. Şurada yazayım. iki. Üstüne bunu yaz. bir eşit. İçeride ne varsa aynen yaz. Log x. E bitti hacı. Yani aslında şöyle oldu. Daha güzel yazayım. Log x. Taban yok. E bir şey yazmıyorsa kaçtı? on. O zaman şuraya on yazayım. on üzeri taban sabit kalacak. iki eşittir x. Aha da cevap bu. Yani yüz müymüş cevap? Şimdi bunları biz daha önceden biliyoruz. Logaritma denklemlerde aslında yeni anlatacağımız bir şey yok gençler. Eski bilgilerle işlem yapıyoruz. Sadece birazcık soru kalıpları var. Onları çözeceğiz. Şimdi bu mesela. Bu bir fonksiyon sorusu gibi duruyor. İçinde logaritma var. Şimdi fonksiyon önemli bir konu. Bunu bilmemiz lazım. Hatırlatayım hemen size şurada. Şimdi mesela fx eşittir x artı üç olsun. f bir dediğimde kaçtır dediğimde herkes x gördüğü yere bir yazması gerektiğini bilir. bir yazarsam dört. F eksi bir kaçtır diye sorarsa şunu yapıyorsunuz gençler. Hemen diyorsunuz ki fonksiyonun tersinde bir ise sonucu bire eşitliyorduk. X artı üç birdir. X eşittir eksi birdir diyorduk. Tersinde bir cevap varsa sonucu buna eşitliyorduk. Neden bunu anlattım? Burada da fonksiyonun tersi var bakın. F eksi bir üç. Diyor ki yani fx'te fonksiyonun tersini al. Ondan sonra da x gördüğün yere üç yaz yazmak olmaz mı? Olur. Ama onunla uğraşamam diyor. Diyor ki bu aslında sonuç direkt buraya eşit. Yani iki log üç tabanında x artı beş direkt üçtür diyor.
Fonksiyonda tersi diyorsa burası y'ye eşit olduğu için direkt buna eşit de diyor. Bitti mi? Evet. Çöz denklemi. beşi salla karşıya. Eksi mi geçti? Evet. Eksi iki mi? üç artı beş eksi iki. Her iki tarafı ikiye böl. Cart, curt. Log üç tabanında x eksi bir. Bitti. Temel kural üç üzeri eksi bir. Tabanı hep sabit bırak. X. Yani x eşittir üç üzeri eksi bir demek bir bölü üç demekti. Şunların da ne demek olduğunu iyi bilmeniz gerekiyor gençler. Yani mesela bir bölü üçü üç üzeri aşağıdaki yukarıya alınırken eksili geçer. Şöyle geçer. Ya da bir bölü üçün karesi yukarıya geçerken üç üzeri eksi iki olur. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Unutmayın. Burada hiçbir şey yazmıyorsa tabanlar on tabanında. O zaman on tabanında toplamayı geri düzeltiyorum çarpma şeklinde. Log x çarpı iki x artı bir eşittir sıfır. Ne yaptım? Aynı tabanda çarpmayı toplama olarak yazabiliyorduk. Toplamayı da çarpma olarak yazdım. Tabanlar aslında on olduğu için gençler. Tamam. Burada aslında bir on var değil mi görünmeyen? Artık normal temel işlemimizi yapalım. Temel işlem neydi? Tabanı sabit bırak. Üzerine bunu yaz. Eşittir x çarpı iki x artı bir. Yani bir eşittir x çarpı iki x artı bir mi oldu? Tamam. E bunu nasıl çözeceğiz? Hocam denklemi dağıtayım. bir eşittir iki x kare artı x. E biri karşıya şutla. İkinci derece bir denklem başka türlü çözülmez. Karşıya geçince burada hiçbir şey kalmadı. Yani sıfırdır. Artı bir karşıya nasıl geçti? Eksi bir geçti. E nasıl çarpanları ayırırız? iki x'e x, bire eksi bir olacak ama katsayı pozitif olduğu için bunu pozitifle çarpmam gerekir. Artı bir ile. Bunu eksi bir ile. iki x eksi x artı x yaptı. Çapraz çarpılır, yan yana yazılırdı. iki x eksi bir ve x artı bir eşittir sıfır. Ya bu sıfır ya bu sıfır olacağı için iki x eksi bir eşit sıfır ise iki x karşıya salladın bir. Her iki tarafı ikiye böldün. bir bölü iki. Ya da x artı bir eşittir sıfır ise x eşittir salla karşıya eksi bir ya da bu. Dur, acele etme. Logaritmanın temel kuralı neydi? Logların şu taban ya da üstüne negatif bir şey yazamam. Sıfırdan büyük olması lazım. Eksi biri buraya yazabilir misin? Hayır. Salla. bir bölü ikiyi tamam yaz. O zaman bunun çözüm kümesi sadece bir bölü ikidir. En son bulduğunuzu temel kuralı sağlatmayı unutmayın. Bir de bir şey söyleyeyim. Bazen diyorlar ki e hocam buranın sıfır olması için buranın bir olması gerekir. Ben bu temel kuralı yapmasam olmaz mı? E o da olur tabii ki. Yani onu hatırlamayanlar için biz bunu yapıyoruz zaten. Yani şunu diyebilirsiniz. Logaritmada sıfır olması için Üssün bir olması lazım deyip direkt bire de eşitleyebilirsiniz. Hatta aklınıza geliyorsa daha güzel olur tabii ki. Şimdi bir sonraki soru. Gençler bakın buradaki soruya dikkat edelim. Birazcık değişik. X var, X var, üç var, dokuz var. Şimdi dokuz üçe benziyor mu? Evet. Ben burada şöyle bir değişiklik yapayım. Log x tabanında üçün karesi yapayım. Üsttekinin üstü olduğu için başa şutlayayım. Yani aslında iki log x tabanında üç olsun. Neyin yerine yazıyorum bunu? Log x tabanında dokuzun. Şimdi gençler bir şey değişmedi bakın. Düzelterek yazıyorum. üç tabanında x eksi iki log x tabanında üç eşittir bir. Taban falan aynı değil. İşler sakat. E ne yapacağız? Şimdi burada bir değişiklik yapalım. Nasıl bir değişiklik? Mesela logaritma e, üç tabanında x diyelim ki a olsun. O zaman logaritma x tabanında üçte bak takla attırdın mı bunu? Bunu da takla attır. bir bölü a olur mu? Altında görünmeyen bir bir var değil mi? O zaman bu da bir bölü a olur. Hocam niye böyle yaptın? Bunlar benziyor ama aynı şey değil. Takla atmış halleri olduğu için a cinsinden yazmaya çalıştım. Yerleştiriyorum bak. Burası a. Eksi iki çarpı x bölü üç yerine bir bölü a eşittir bir. E bunu düzeltelim. A eksi iki bölü a eşittir bir. Çapraz çarp a kare eksi iki bölü a eşittir bir. E, rasyonel bir işlem varsa hemen bıt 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 içler dışlar yap. Yani a kare eksi iki eşittir a yap. İkinci derece bir denklem varsa bu tarafı hep sıfır yapıp denklem çözüyordum. A kare eksi a eksi iki eşittir sıfır. Kafanız karışmasın. Eksi ikiyi buraya aldım. A da karşıya eksi geçti. Güzel görünsün diye böyle yaptım. Niye? Denklem çözeceğim için daha hoş olsun diye. E şimdi bakın bunu da eksi ikiye artı bir çarpılınca eksi iki, toplanınca x, a'nın katsayısı bir olduğu için eksi bir yaptım. Yani a eksi ikiye a artı bir eşit sıfır. Ya bu sıfır ya bu sıfırsa a iki ya da eksi birdir. iki koyarsam burayı, eksi bir koyarsam burayı sıfır yapar. E tamam, bitti. A neydi? Geri gel fıtı fıtı. üç tabanında x yaz. Log üç tabanında x iki olabilir. Ya da log üç tabanında x eksi bir olabilir. Düzelt. Taban sabit kalsın. Üzeri iki eşit x'tir. Veya taban sabit üzeri eksi bir eşit x'tir. Köklerin biri bu, biri bu. Kökler çarpımını sormuş. O zaman üç üzeri iki ile üç üzeri eksi biri çarp. Tabanlar aynıysa çarpmada üstler toplanır. üç üzeri birden üç kalır cevap.
Bu soru güzel bir soru. Bakın birbirine benziyor ama tersi olursa birine A dersem birine bir bölü A deyip yapıştırıp geçeceksiniz gençler. Evet. Şimdi bu da bir kalıp soru. Yani her test kitabında benzeri var. Ben önce kolayla başladım. Bakın burada denklemin çözüm kümesini bulun diyor. Şimdi gençler hem tabanda hem de üzerinde yani üstü bir sayı var x'li, bir de üstte x'li varsa iki tane bilinmeyen var demektir. O zaman burada logaritma işlemi yapmamız gerekir. Yukarıdaki logu aşağıya indirmek için her iki tarafın logaritmasını almam gerekir. Nasıl logaritmasını alırım gençler? Onu şöyle yapmaya çalışıyorum. Diyorum ki taban ne? iki. Her iki tarafı iki tabanında logaritmasını alayım. Log iki tabanı, log iki tabanı. E şimdi dikkat edin. Üsttekinin üstü mü bu? Bunu alıp pıt başa atabilirim. Şöyle mi olur? Log iki tabanında x çarpı artık şu kaldı. Log iki tabanında x eşit log iki tabanında dört. E hocam burayı biliyorum. Burası log iki tabanında ikinin ikinci kuvvetidir dört. E üsttekinin üstü olduğu için pıt başa geçer iki. Niye? iki tabanında ikiden de bir geleceği için ikidir bunun cevabı. E burası da şöyle oldu. iki tabanında x'in karesi. Neden? iki tabanında x çarpı iki tabanında x. Ayva çarpı ayva, ayvanın karesi. E şimdi burada bir şeyin karesi varsa bu kareden kurtulmak için her iki tarafın karekökünü alır mıyız? Cart gitti. O zaman şöyle oldu. Log iki tabanında x eşittir kök iki demeyelim. Çünkü aslında kökten mutlak değerle çıkacağı için log iki tabanında x eksi kök iki de olabilir. O zaman şöyle yapacağım. Buradan sonra şurayı bir daha hatırlatayım gençler. Bir şey mesela a kare eşittir dört, a direkt iki demezsiniz. Eksi iki de olabilir dersiniz değil mi? Neden? Karekökünü aldığınızda mutlak a eşittir iki diye çıkar. Burada da bunu kareköküne aldığımızda ya kök iki ya da eksi kök iki diyeceğiz. Unutmayın. Buradan sonra bitti zaten. Tabanı sabit bırakıyorum. Üzerine bunu yazıyorum. Ya budur ya da tabanı sabit bırakıyorum. Üzerine bunu yazıyorum ya da budur. Çözüm kümesi de işte ikisidir yani. Şimdi geçelim diğerine. Bu bir tık kolay versiyonuydu. Genelde şöyle karşılaşırsınız. Hep de karşılaşırsınız yani. Bakın ln deyince kafası karışıyor herkesin. Önce ln'le çözelim. Yani ln ise her iki tarafın ln'ini alalım diyebilirim. Ya da ln'de kafası karışanlar. Ln ne demekti? Ln bıt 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 gördük mü? Log e tabanında bıt bıt bıttı. Doğru mu? E tamam, düzelt bunu kafan karışıyorsa. X üzeri log e tabanında x de. Yani ln yerine log e tabanı de. Bir şey değişir mi? Hayır. E şimdi buradan sonra her iki tarafın hangisini alacağız? Log'unu e tabanını alacağız. G'sini yazmamışım yahu.
E tabanında alıyoruz. Al log e tabanı log e tabanı. Bakın üsttekinin üstü olduğu için pıt başa şutla bunu. Şutladım. Log e tabanında x çarpı log e tabanında x eşit. Bakın burası ne oldu? E tabanında e'nin üçüncü kuvveti. üçü gençler başa şutlarsam üç log e tabanında e olur. Tabanla üst aynıysa burası birdi. üç kere birden üç olur. Buraya dikkat. Burası da log e tabanında x'in karesi oldu. Aynısı olduğu için bakın çarpılınca. O zaman her iki tarafın yine karekökünü alacak mıyız? Evet. Cart gitti mi? Unutmayın, negatifli de çıkabilir. Yani log e tabanında x kök üç evet olur. Ama log e tabanında x hacı eksi kök üç de olur. Unutma. Bunu unutmadıktan sonra olay bitti bak. Taban. Tabanın üzerine kök üçü yapıştır. Eşit x. Tabanın üzerine eksi kök üçü yapıştır. Eşit x. Cevap işte bu. Genelde çözüm kümesini demez de kökler çarpımını der. Çünkü bunlar toplanınca sıfır olur. Cevap da bir gelir. Ama mantık hep bu. Bakın elenli gelince kafanız karışıyorsa hep bunu yazarsanız tık cevap gelir. Evet gençler, bir dahaki videoya kadar bol bol soru çözmeyi unutmayın. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi matematik yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.